Merhabalar ruh dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere Uranüs'ten bahsedeceğim. Uranüs retrosu bitiyor. Retroyu atlattık. Uranüs retroda diye de bir video çekmiştim. Hangi evlerde geçireceğinizi anlatmıştım. Şimdi Uranüs retrosu bitti. yirmi üç Ocak'ta iki bin yirmi üçte bitiyor efendim ve aynı zamanda da Mayıs iki bin on sekizde Boğa burcuna geçmişti Uranüs. Hala Boğa burcunda transitte. Sizler de hangi evlerinde geçir-, evlerinize geçireceksiniz? Bir daha hatırlatmak istedim ve ileri hareketi Uranüs'ün sizlere neler getirecek bir kere daha böyle bir üstünden geçelim istedim gerçekten. Buralarda bir yerlerde abone ol tuşu var biliyorsunuz. Abone olursanız çok mutlu olurum efendim kanalıma ve aynı zamanda bir beğeni bir de yorum yaparsanız aldık kabul ettik diye benden mutlusu olmaz. Hepinizi bekliyorum. Hadi bakalım, alma verme dengesi açısından da çok mutluyum. Böyle çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Hepsine kalp koymaya çalışıyorum dikkat ederseniz. Sonradan yapılan yorumlar içinde unuttuğum varsa da hepsine kalp kalp okuyorum özellikle. Evet arkadaşlar, şimdi ruh dostlarım, bu arada özel danışmanlık isterseniz WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Bunun yanı sıra, e, tarot derslerine başlıyoruz. Haydi bakalım, tarot dersleri ben, e, ders alacağım. Hem kendime bakacağım hem başkalarına profesyonel bakacağım derseniz de, e, benden ders alacaksınız. Ne kadar güzel, e, birebir böyle etkileşim kurmuş olacağız. Ortak bir noktada buluşmuş olacağız. Bu videonun altındaki WhatsApp numarasına yazabilirsiniz ders almak isteyenler. Tarot dersleri ve astroloji tabanlı anlatacağım. Şimdi başka ne söyleyecektik? Bir de efendim Instagram hesabım Neslihan Şirin'e, bütün sosyal medya hesaplarım bu videonun altında. Orada bugün yayınladığım Uranüs Retrosu Bitiyor isimli böyle bir post attım. Hemen onu ben okuyayım aslında. Uranüs retro iken ayrı, İleri giderken ayrı bir dert bu Uranüs demişim. yirmi üç Ocak'ta evet ileri marş başlıyoruz. Bir güzel olumlama veriyorum Uranüs retrosu için. Uranüs'ün hareketlerine uyum sağlıyorum. Evrensel akıştayım. Böylelikle sürpriz hediyeler bana geliyor. Sürprizler de benden yana. Bu cümleyi lütfen tekrar ediniz demişim. Elinizden geldiğiniz sürece sürekli tekrar edin. Gerçekten Uranüs'ün hareketleri bizi yakından ilgilendiriyor, çılgın gezegen. Ve efendim Boğa burcundaki ileri hareketine devam edecek olan Uranüs güven, maddesel değer anlayışı, mal mülk, maddi konularda kısıtlamaların, sorunların yaşayacağını, yaşanacağını göstermektedir maalesef. Özellikle para piyasalarında oynamalar, döviz ve neye yatırım yapıyorsanız altın, bunların artması gibi böyle inişli çıkışlı yapabilir. E, geri hareketteyken enerjisi düşük ama şu an ileri hareketteyken bir hayli oynatır yani. Uranüs uzay, teknoloji, uçak ve hava hareketlerini kontrol ettiği için Bu dönemde Allah korusun uçak kazaları, gök hareketleri, hava durumları, işte seller, depremler, maalesef bir de Boğa burcunda olduğu için bunu Boğa burcu Uranüs Boğa transiti videomda anlatmıştım. Özellikle toprak ve parayla ilişkilendirilen ikinci evde transitte olduğu için Boğa burcunda Uranüs, bu gibi olaylara da dikkat etmeliyiz. Uzun bir cümle oldu ama siz anladınız onu. Evet, uçak, hava hareketlerini kontrol eder, uzay, teknoloji. Bu gibi durumlarda iniş çıkışlara, aniliklere sebep olabilir. Aynı zamanda toprak elementindeki Uranüs, yani Boğa'daki Uranüs'ün ileri harekete dönmesiyle birlikte yeryüzü hareketleri, depremler bu dönemlerde artabilir. Ufak ufak korkmayın arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum, ileri, ileri vadede yani yaşayacağımız depremlerin bir beşi geçeceğini de çok tahmin etmiyorum. Sakin olun. Böylelikle enerjisi çıkmış olacaktır zaten. E, maddi konularda yatırımlara dikkat edin demişim. Yanlışlar varsa Uranüs retro iken yaptığımız yanlış yatırımlar falan hepsi bu zamanda gün yüzüne çıkacak. E, daha güzel tedbirler alabilirsiniz. Hayatı biraz stabilleştirin. Çok sürprizlere mahal vermeyin. Yani tabii ki elimizde olmayan bir şeyler olabilir ama e, en azından yaptığınız yatırımları ya da tek bir tarafa kanalize etmeyin. Yani öyle söyleyebilirim. Boğa burcu doğum haritalarında neredeyse, Uranüs doğum haritalarında neredeyse hangi evinize denk geliyorsa açılarına da bağlı olmak kaydıyla tabii ki öngörülemeyen ani gelişmeler de olabilir demişim. Yine beğeni ve yorumlara teşekkürler demişim. Bir sürü de güzel beğeniler, yorumlar olmuş arkadaşlar. Yani Uranüs'ün hareketi böyle anlatmaya çalıştım. Hızlıca kafanızı karıştırmadan sadece bildiğiniz şu olsun: Uranüs aniliklerin, çılgınlıkların, asiliklerin gezegeni olduğu için arkadaşlar biraz daha e, hayatımızda bir de Boğa burcu temaları etkin. Bakın para aslında Boğa burcu aşk adamı, aşk kadınıdır. Para, aşk ve yatırım, mal, mülk. Araba alırsın, ev alırsın ama bunlarla ilgili sürprizler yaşamamak için iki katı tedbir olmamız gerekiyor diye de söylemek istiyorum. Instagram hesabım ve TikTok hepsi bu videonun altında bulunmakta. Oralardan beni takipte de kalabilirsiniz sevgili ruh dostlarım. Şimdi bakalım, yine biz bir tane olumlama verdik ama Uranüs'ün hareketleri için bir olumlama verelim. Aynı zamanda bireysel anlamda insan ilişkilerini de düzenlememiz gerekiyor. İfade çıktı. Güvensiz davranma. Bakın Boğa burcu güven ya da güvensizlikler de demektir. Toprak gördüğüne güvenir. Evet, kendini ifade etmene güvensizliğin engel oluyor. Beden dilin, sözlerin, yaydığın enerji zaten senin ifaden. Yani senin auran zaten sen sözlerinle ifade etmesen bile beden dilin, sözlerin, Veyahut da yaydığın o enerjiyle kendini belli ediyorsun. O yüzden lütfen kendini açık açık ifade et diyor. Özgüven eksikliği duyma diyor. Sevgi, güven, cesaret yoluyla her alanda ifade olanaklarım gelişmesinden, artmasından memnunum. Yıldız gibi parlıyorum. İşte yıldız gibi parlıyorum anlamında da çok güzel bir enerji çıktı. Evet efendim, şuraya Neslihan Şirin kartlarından koyuyoruz. Bunlar da bir tarot kartı. Bunu unutmayın arkadaşlar. Her zaman isterseniz de yine aynı WhatsApp numarasından alabilirsiniz. Evet, şimdi başlıyoruz bakalım. Sevgili Koç burcu, Uranüs senin e, ileri hareketinde ve yine geçmiş zamanlarda iki bin on sekizde böyle bir video yapmıştım. Yaptım, belki de iki bin on yedide yaptım. Yani gelmeden önce yapıyoruz ya transit, uzun bir transit, yedi yıl kalıyor girdiği burçta. Koç burcu seni yine ikinci evinde ileri harekete başladı. Ve bu seni yine mal, mülk, para, yatırımlar, stabil git. Çok fazla atılgan olma, ateşlisin, ateş grubusun. Bunun içinde e, yani boğaz, boyun e, ve mide, iştah, bunlara da bir dikkat et diyoruz. Ve hemen kartını açıyoruz. Sevgili koçların kartına bir bakalım bakalım. Sevgili Boğa bur-, şey Koç burcu, burada düşmanlıklar çıktı. Bakın, boğa gizlilik demektir biliyorsunuz, karşıt burcu da akrep olduğu için. Gizlilikler varmış, gizli düşmanlar olabilir, dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında sen enerjisel olarak çok yüksek hisli bir insansın. Senin auran da yüksek, böyle e, mistizm e, anlamında da, mistik anlamda da hissiyatlısın. Sevgili Koç burcu, yanında böyle rahat hissetmediğin insanlar varsa bil ki bu insanlar senin düşmanın olabilirlermiş. Yanlarında her şeyi çok fazla konuşma. Evet, böyle bir şey çıktı yani. Bu uzun bir transit arkadaşlar. Henüz yedi yılı tamamlamadı Boğa'da. Geldik Boğa burcu, senin birinci evinde halen Uranüs'ün çocuğusun. Zaten tutulmaları da atlatıyorsun. Sevgili Boğa burcu, neler yaşadıklarınızı şu aşağıya bir yorum yazın Allah'ın aşkına. iki bin on sekizden beri Uranüs sizin burcunuzda neler yaşadığınızı bir zahmet aşağıya bir yazın, olur mu? Çünkü gerçekten hayatla ilgili çok değişimler yaşamışsınızdır. Çünkü e, Akrep ve Boğa aksında bir de tutulmalar var şu anda. Tabii ki artık burç değiştirecek, Mayıs ayından sonra tamamen e, yani Koç ve Terazi'ye geçiyor e, tutulmalar ama ve lakin hala sende. Evet sevgili Boğa burcu, aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Neler yaşadınız artık siz biliyorsunuz çünkü. Birinci evde Koç'un evindesin, Mars'ın evindesin. Yine sakinlik veriyorum, trafiğe dikkat diyorum. Ee, yani baş diş, başta bulunan organlar, saç, beyin, bunlar efendim Koç'un Ev alanının sağlık alanları. Yani kalkıp da ben bunu mu yaşayacağım, ay kötü olacağım demeyin arkadaşlar. En fazla bir başınız ağrabilir veya başla ilgili, saçla ilgili değişimler. Zaten birinci evdesiniz sevgili Boğa burcu, yani bir estetik bir değişiklik, bir karakterde bile değişiklik. Hoşlandığın ne varsa belki onlarda bile bir değişiklikler yaşayabilirsin. Bu da kötü bir şey değil. Yenilenme anlamında iyi bir şey. Ve efendim hemen bakıyoruz. Bolluğu kucakla Boğa burcu, artık bolluğu kucakla, şansın açık. Bolluğu çağır ve kucakla, evinde tarçın tütsülü evrendeki sonsuz kudreti evine çağır. Bolluk sana geliyor. Almaya gönüllü ol. Ne kadar güzel bir kartı çıktı Boğa burcu. Belki de evlilik yapıyorsun. Belki de şu anda e, yeni bir hayata adım atıyorsun. Yeni bir semt, yeni bir ev, yeni bir iş, yeni bir aşk diye Sertab Erener'in şarkısını söylemeye başladınız. Tutulmalar çıkarken zaten size ödüller de verebilir. Hadi bakalım geldik İkizler Burcu'na sevgili İkizler Burcu. on iki ikinci. Niye ben bugün konuşamıyorum? on ikinci evinizde bir Uranüs var. Çok inişli çıkışlı böyle. İnişli çıkışlı duygular, fantastik düşünceler, hayaller, rüyalar. İkizler Burcu Uranüs burada olduğu için zaten senin rüyalarında da rahatsız <laughs> eder ve bırakmaz. Aslında güzel bir şey. Yani hissiyat, mistizm, işte reiki, yoga, aslında tüm şifalanma yöntemlerini de kullanabilirsin. Yine ayaklar, sıvılar, kan basıncı, kan, yani sular. Bakın dikkat edin. Bunun yazı var, kışı var. Daha Uranüs boğada ve efendim sen de on ikinci evde balığın evindesin. Onun için hani sıvı olan her şeye, işte çeşmelerin açık kalması, su basması, seller, e, denizde, havuzda çok açılmak falan. İkizler Burcu bunları yapma. Hilebazlık çıktı. Bazı insanlar doğuştan çok çekiciymiş ama kötü kullanırmış. Lütfen aldanma diyor. Bak karşına aşk konusunda da bir uyarı geldi. Burada kurtarma yok çünkü uyarılar veriyor kartlar. Evet geldik efendim sevgili Yengeç Burcumuz on birinci evinde, kalabalıklar evinde, meclis, siyaset, dernekler, partiler, kalabalıklar evinde geçiriyorsun. Özellikle kovanın evinde sosyal medya, işte baldır bacak, ondan sonra demektir dizden yukarısı kısım, adeleler, sinir sistemimiz ve aynı zamanda e, yine işte vücudumuzdaki kemiklerimiz demektir. Satürn de yine işin içinde arkadaşlar. Kova burcunda olduğunuz için kovanın iki yöneticisi var. Sevgili yengeç, yani on birinci evde direkt zaten Kova burcunun Uranüs'le muhatapsın. Aynı zamanda Satürn iki tane yöneticisi var on birinci evin. Sosyal medyaya ilgi duyabilir. Teknolojiyi son hadde de kullanabilirsin. Teknolojik Bir insan haline gelebilir sevgili yengeçler. Hadi bakalım. Şimdi bakıyoruz hemen Uranüs. Ay bugün ne bu böyle düşmanlıklar çıkıp duruyor. Dost gibi görünen düşmanlara dikkat. Senin yakınında yurdunda sana çok samimi davranıp da ama yanında rahatsız hissettiğin birileri varsa bak dikkat et, uzun bir transit ve e, yani iki bin on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç daha beş yıl olmuş. E, üç yıl daha boğada. Gizli düşmanlıklara dikkat edelim. Seni kucak, yani yanında rahatsız ettiği kişilerden uzaklaş, seni kucaklayan insanların yanına git efendim böyle. Ne, kimin yanında rahatsan onun yanına git. Evet, geldik efendim. Sevgili Aslan Burcumuz onuncu evindesin, Oğlak Burcu'nun evindesin, Satürn'ün evindesin. Burada e, kemikler, deri, dizler, dişler, bunlar bir kere bu onuncu evin sağlık konuları, bu konulara dikkat et. Aynı zamanda sevgili Aslan Burcumuz kariyer, evlilik, yani onuncu evi ben evlilikle çok bağdaştırıyorum. Eşin ailesi olsun, evlilik olsun ve aynı zamanda da kariyerinde artış ve yükselme. Hadi bakalım hayırlar olsun sana, güzellikler geliyor. Barış ve kavuşma. Evet, bir barış yapıyorsun, kavuşuyorsun. Barışı kucakla, sevdiklerine sarıl. Her acının bir sonu vardır. Sen de bunu e, istemezsen acılar biter, mutluluk gelir diyor. Bu da çok güzel bir duygu arkadaşlar. Harika bir şey. Evet sevgili Başak Burcu, sizler de dokuzuncu evinizde Uranüs Boğa transitini geçiriyorsunuz. Daha doğru devam ediyorsunuz daha doğrusu. dokuzuncu ev yurt dışı olaylar e, veyahut da yurt dışı bağlantılı arkadaşlıklar, ticaretler ve özellikle astroloji. Jüpiter, Jüpiter gel annem, gel. Bugün Jüpiter birazcık böyle e, panikte çünkü karşı evin çatısı yapılıyor, ustalar var. Böyle bu, ah annem benim yanıma gel. Niye sen havlıyorsun annem? Annem niye havlıyorsun? Sakin ol. Evet, ikisini birden dışarıya koydum. Dışarıdan havlama sesi en azından biraz az gelir. Çok özür diliyorum eğer korktuysanız. Sevgili Başaklar, yurt dışı işleriyle haşır neşir olacaksınız. Velhasılı kelam bu iki üç yılınızda. Yani ben gitmiyorum ama diyebilirsiniz de özellikle yükselen Başaklardan bahsediyorum. Ve aynı zamanda da E, Güneşi Başak olanlar, Ay Başak olanlar da hiç akıllarında yokken ziyaret, ticaret böyle gidebilirsiniz. Dil öğrenmeye merak edebilirsiniz, heves edebilirsiniz. Aynı zamanda tabii ki dokuzuncu evde yine sinir sistemimiz kalçalar ve e, dizlerimize de bir dikkat edelim, olur mu? Hemen sizin şimdi kartınızı da açıyorum efendim. Evet, sadakat çıktı. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer, güven duygunu diri tut. Emin olmadığın konularda emin değilsen hiç huzurunu boşuna bozma. Sadakat çıktı arkadaşlar ve böylelikle sizlere de güzel bir Uranüs transiti diliyorum. dokuzuncu evde aslında Jüpiter'in evinde çok şanslısınız sevgili Başaklar, unutmayın.
Evet, burada efendim. Geldik şimdi sevgili teraziler de sekizinci evinde geçiriyor. Akrebin evinde. Yine cinsel organlar, tutku, alevlilik, cinsel organlarımız mesane, rektum. Bunlara dikkat ediyoruz. Cerrahi bir evdir, cerrahlıktır. Yani burada akrebin evinde daha böyle spiritüel konulara merak saracağınız gibi aynı zamanda da Ee, yine terazi e, akrebin evinde olduğu için bu estetik olaylarını da sevdiği için güzellik estetik demek olan terazi böyle birkaç ufak dokunuşlar da yaptırabilir kendine falan. Hiçbir mahsuru yok. Yeter ki retrolara çok denk getirmeyin. Zaten Uranüs de ileri harekete geçtiğine göre demek ki Merkür retroda bittiğine göre devam edebilirsiniz ama bu çok zamanlı iki üç yıllık bir video. Eğer ben anlatırken Merkür retro varsa yine estetik yaptırmayın sevgili teraziler. Aynı zamanda başkalarının paraları demek olan ev, toplu paralar elinize geçebilir. Aynı zamanda ilginç bir şey çıktı bakın şimdi. Bakın toplu paralar, ödemeler gelebilir sürpriz şekilde çünkü Uranüs burada. Evlilik, bir olmanın iki yarısı, evlilik çıktı. Farklılıkların bir olması gibi gibi, yani aynı yolda yürüyebilmektir diyor. Birlikte ve tam bütün olarak da diyor yoluna devam ediyor. Arkadaşlar yani çok güzel bir şey çıkıyor. Bu arada Jüpi ile Tarçın kudurdular. Onları dışarıya attım ama yine de sesleri geliyor. Çok özür dilerim. Yani evlilik anlamında güzel bir şeyler olabilir sevgili terazi burcu. Allah Allah. Hadi bakalım hayırlısı. Geldik akrebe yedinci evinde. Asıl akrep yedinci evinde geçiriyor. Evlilik yapabilir. Evlilik teklifi alabilir. Uzun vadeli ilişkiye başlayabilir. Uzun vadeli ilişkisini bir mutlulukla taçlandırabilir ya da evlilikle ilgili sorunlar ya da sürprizler. Bakın yedinci ev. Yani kimseyi ben boşatmıyorum veya ben dedim diye boşanmıyorlar ama sürprizlere hazırlık olsun akrepler. Genellikle evlilik gibi hissettim. Uranüs böyle bir şey, işaretleri fark et. Bazen bir şarkı önüne düşen bir nesne, bazen yaşadığım bir aksilik bile, renkler, sayılar, rehber hayvanlar, yanına bir hayvan yaklaşır. İşte bunlar senin işaretlerinmiş. Lütfen diyor evrene dikkat et diyor. İşaretleri fark et, istediğin oluşacak diyor sevgili akrepler. Ve aynı zamanda kötü bir şey olacaksa da evren sana işaret verecekmiş, merak etme. Ve aynı zamanda e, sağlık açısından da yine bel, omurilik, yani bunlara iç organlarımız, sinir sistemimize dikkat etmeliyiz efendim. Yine yedinci evde para konularına dikkat etmeliyiz. Venüs işin içinde aşk ve para. Evet, geldik efendim sevgili yay burcumuz altıncı evinde. Yay burcu da ev yerleştirme, düzme, tadilat, tamiratı bitiremedi. Çünkü efendim <laughs> böyle bir şeyi bitiremedi. Neden? Çünkü artık tutulmalar da yayların altı ve on iki aksında olduğu için.
E, ve Mayıs'tan sonra tabii ki rahatlayacaksınız ama yani yine de e, yine Uranüs burada olduğu için iki üç yıl böyle bir yerleşme, taşınma, tadilat, e, çalışma, bol bol çalışma, rutin çalışma, sorumluluk sizlerle olacak. Yanınızda çalışanlarla dikkatli davranın ve ilişkilerinizi iyi kurun ya da siz işçi, memur sınıfları, polis, askeriye, yine altıncı sınıf, bunlarla ilgili olaylar ve e, eğer böyle memursanız da yine e, sevgili yaylar aldığınız paralar, maaşlar, hizmet sektörü. Hadi bakalım. Ah. Yaylar bir de şuna dikkat edin, yine maalesef genel vücut sağlığı ve maalesef diyorum çünkü tutulmalarda da altı on iki aksındasınız. Oranız ağrır, buranız ağrır, işte yani genel vücut sağlığı demek olan altıncı evdesiniz. Uranüs de orada tabii ki şimdi ileri harekette üç yıl ve aynı zamanda da e, genel vücut sağlığı ve bağırsaklar demek olan evdesiniz. Ama memnuniyet, bak çok güzel yerleşiyorsun, hedefine ulaşıyorsun, çabalar meyveyi veriyor. Mutlu olduğunda mutluluğu ifade et, yardım et, Yaradan'a şükret, başkalarına yardım et, senden az şanslı olanlara yardım et. Allah'ım çok şükür. Al bakalım. Sevgili yaylar, çok güzel. Memnuniyet olacak sana bu üç yılda. Aa, çok memnun olacağın şeyler olacak. Allah daha da iyisini etsin inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi geldik Oğlak Burcumuz beşinci evinde geçiriyor. Flört evinde, aslanın evinde, hobiler, çocuklar, çocuklarla ilgili hamilelik olan bir ev. İşte para evi, bitcoin, risk alanı, kumar, borsa. Bakın bunlara dikkat edin yani. Sizden tek dileğim gerçekten sevgili Oğlak Burcu, böyle işlere, çok rizikolu işlere girmeyin ama aynı zamanda şanı şöhret ön plana çıkma. Ne iş yapıyorsanız da parlama evindesiniz. Akciğerler, nefes, kalp demek olan evde geçiriyorsunuz. Uranüs böyle, dikkat edin. Kendini seven, içtenlikle gülümseyebilen her insan çekici ve cazip, sandığından da çok daha cazibeli ve çekici gelecek misin insanlara? Allah çok güzel. Ben de Oğlak Burcu'yum biliyorsunuz. Ateş renklerine ağırlık ver. Lal taşı kullan. Ay harika. Evet arkadaşlar. Jüpiter, Jüpiter. Tarçın Sirius. Evet, iki tane ismi var artık. Tarçın'ın Sirius'ta koydum. Jüpiter ve Sirius'a alıştı biliyor musunuz? Sirius deyince bakıyor artık. Çok zor alıştırdım ama ikinci ismi. Kendisi beş yaşına geldi ve ismi değişti. Evet arkadaşlar, geldik sevgili Kova burcu dördüncü evinde geçiriyorsunuz. Dördüncü evde Uranüs'ün olması aile, kökler, karmayla ilgili bir ev ve yine tamirat, tadilat, yerleşim, taşınma, atama, tayin, aman da aman gerçekten hayatı ilgilendiren bir ev. Bolluğu kucakla, şansın açık, bolluğu kucakla, tütsüle, böyle tarçın tütsüle evinde gezdir. Yani evrendeki bütün enerjilerde, bütün paylarda, hazinelerde senin de payın var, unutma der bu. Bolluk, al kovalar kabul ettim diye aşağı lütfen bir şöyle bir lütfen şey yapınız. Ee, ne derler ona, aşağıya lütfen böyle bir yorum yapınız. Evet efendim.
Kova burcu dördüncü evde dişicil organlar başta olmak üzere tabii ki erkeklerde de var. Göğüs kafesi, göğüsler, ondan sonra yine dişicil organlara dikkat ediyoruz. Kadınlarda da olsa daha çok dişi enerji olduğu için ama sinir sistemimize de dikkat edelim. Çünkü sinir sistemi erkek kadınlarda da var. Bir de beslenme, mideye dikkat edelim. Hadi bakalım geldik balık burcumuz. Üçüncü evinde geçiyor. Kardeşler evi, Merkür'ün evi, hızlı alışveriş, hızlı, hızlı, hızlı. Balık için her şey çok hızlı gelişecek Merkür çünkü dünyanın etrafını çok kısa sürede dönen bir gezegen ve e, bence Merkür retrolara da balık burcu her zamankinden fazla dikkat etsin. Çünkü Merkür'ün evinde üç yıl Uranüs'ün var. Bunu unutma. Uranüs'ü misafir ediyorsun üçüncü evinde. Evet, sizler astrolojik olarak da bazı böyle ders gibi niteliğinde konuşuyorum bazen. E, burası çocuklar evidir, kardeşler evidir. Kardeş gibi gördüğünüz yakın akrabalar, arkadaşlıklar evi de olabilir. Ve aynı zamanda e, ilkokul çağındaki çocuklarınız mesela işte uğraşırsınız, ay dersi var, aman da azıcık ben yardım edeyim falan, böyle bir bunalma yapabilir ilkokul <laughs> çocukları size. Varsa böyle yaştaki çocuklarınız, yoksa bekarsanız da yeğenlerinizle uğraşabilirsiniz. Veyahut da işte yani daha çok genç insanların evidir. Ee, ve burada genç kardeşlerimiz de beni izliyorlarsa cesaret, cesaret, çok çalışın, kazanın, cesaret çıktı. Cesaret etmezsen e, diyor seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde gezin. Daha azına razı olma ama daha çoğunu iste. Çoğunu iste. Cesaret et. Cesaret edersen sana daha da çoğu geliyormuş sevgili balık burcu. Bu arada üçüncü evde eller, kollar, köprücük kemiği, dil, konuşma, bunlara da dikkat ediyoruz efendim bu evin konuları arasında. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olun, unutmayın. Hoşça kalın. <coughs>